Kahramanmaraş'a özgü geleneksel el sanatlarından biri olan sim sırma, hem tarihsel hem de kültürel açıdan önemli bir miras olarak yaşatılmaya devam ediyor. Özellikle düğün sezonlarında yoğun talep gören sim sırma ürünleri, çeyiz sandıklarının en özel parçaları arasında yer alıyor.
Geleneksel bir el sanatıdır. Zaten daha yeni e, tekrar gündeme de düştü bu fıstıklardan kaynaklı e, padişahlara kadar hediye edilmiş bir el sanatıdır. E, gelinlerin çeyizlerini süsler, aynı zamanda da görsel bir şölendir. E, genellikle bunların zaten kendi e, sim sırmanın ipi, ipinden kaynaklı olarak adını almıştır. E, ipleri sim sırmadır. E, kadife üzerine yapılır ekseriyetle. Şimdi başka kumaşlar da tercih ediliyor ama genellikle böyledir. E, ilk başlarda elle yapılıyordu. Şu anda teknolojinin e, artılarını yaşıyoruz. Makinalarla, cihazlarla çok daha teknolojik ve kusursuz şekilde üretebiliyoruz. En çok e, revaçta olan hali hazırda gelinlerimizde seccade takımları, pike takımları, e, kıyafetleri var. E, imam nikahlarında artık giyiyorlar, eğlencelerinde giyiyorlar. İlk başta bu üç parça, bohçalarımız hala yine revaçta, onlarla devam ediyoruz. Güzel bir meslek, hoş bir meslek. Kadınların böyle gözlerinin içi gülüyor. Geçerken bile ışıl ışıllar. Herkesin hala severek kullandığı ürünler.
E, Sim sırma Kahramanmaraş'a has bir işleme sanatıdır. Elle, makinayla yapılan, iki şekilde çalışılan bir iştir. E, sırma, sim dediğimiz iple çalışılır. Sim sırma yapımında öncelikle sim dediğimiz ip kullanıyoruz. E, yine kasnağı var bunun. E, kumaşı deleceğimiz bizleri var. İğnesi var bu şekilde. E, şu anda el sanatı, o el işçiliği olduğu için e, en ucuz motifimiz e, üç yüzden beş yüzden başlıyor. Motif büyüklüğüne göre de değişiyor. Yani bir salon takımı yirmi beşten başlar, elliye kadar çıkabiliyor. beş parça salon takımı.